Ne yaptın sen az önce, farkında mısın?
Aynen. Aynen. Bir ben delirdim. Hepinizden akıl fışkırıyor. Bir ben deliyim zaten.
The storm is rolling in.
Biz evliyiz hala, evli.
Ne evliliğinden bahsediyorsun sen be?
Lan ben seni senden daha iyi tanıyorum Seyran. Bir şey var ya. Benim hala bir şeyleri değiştirebilecek gücüm var. O yüzden kadere teslim olmayacağım. Yaptığım hataları bir daha yapmayacağım. Koy vermeyeceğim ya.
Hold on through the
Ben, ben Akın'ı seviyorum.
on the front line. Just don't let go. Hold on. Don't give up the fight. 'Cause heroes never die.
Sevmiyorum seni. İstemiyorum Ferit. Korkutuyorsun beni. Sen bu odada mutlusun Ferit. Bırak artık, ben de mutlu olayım, bırak.
Ben bu odada mutluyum. Bu evin de sensiz bir anlamı yok Seyran. Yok. Ne saklıyorsun benden?
Tamam.
Yeter ya.
Babam için.